Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, medrese ilimleri bahsinde sizlere yardımcı olmak için bilhassa dışarıdan çalıştığı ortamlardan sıyrılıp akşamları vakit bulduğu bölümlerde Arapça ile ilgilenmek isteyen kardeşlerimiz için biraz kolaylaştırarak Arapça ilimlerini internet ortamında size ulaştırmak istiyoruz. Medrese ilimlerinde önce iki bölüm var. Biri sarf, diğeri nahiv. Nahiv gramer ilmidir. Sarf ise kelimelerin türetilmesi, çoğaltılması, bir takım kalıplara sokularak değişik manalar elde edilmesi ilmidir. Şimdi o konuların biraz daha ağır tarifleri ileride gelecek. Biz işi basite indirerek Emsile kitabının tablosunu çıkartmışlar. Bu tabloyu biraz büyüterek size önce görsel olarak gözünüze hitap ederek söylemek istiyoruz. Emsile demek misaller. Bu tabloda ana temel olarak 24 tane misal var. Bunlara emsileyi muhtelife denir. Muhtelif, değişik misaller. Birinci sırada Nasara. Sonra Yensuru, Nasran, Fehve Nasırun, Mensurun, Lem yensur, Lemma yensur, Ma yensuru, La yensuru, Len yensure, Liyensur, La yensur, Unsur, La tensur. Mensarun, Minsarun, Nasraten, Nısreten, Nuseyrun, Nasriyun, Nassarun, Ensaru, Ma ensarahu ve ensır bihi. Önce bunları ezberleyeceğiz. Elinize alacaksınız kitabı. Anla anlama bunu zihnimize, kalbimize yerleştirmemiz lazım. Hiç olmasa duyduğumuz zaman anımsamak, hatırlamak için bunu birkaç saat çalışalım. Önce ilk yapacağımız iş hiçbir manayı düşünmeden sadece bu 24 misali zihnimize nakşetmeye çalışacağız. Nakşiyiz de inşallah. Onu yapacağız. Kalbimize nakşedeceğiz. Bu ne oluyor? Yavaş yavaş dilimiz bu işe, kalbimiz bu işe alışıyor. Birinci kademede bunları ezberlemeye çalışacağız dedik. Bundan sonra tek tek kelimelere geleceğiz. Nasara. Karşısında yazıyor. Fiil-i mazi.
Fiil, biliyorsun fiil. Bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren kelime diyoruz. Mazi demek, mazi Türkçeleşmiş, geçmiş. Geçmişe mazi derler. Geçmiş zamanı bildiren bir fiildir. Bu kelime fiil olduğu için ikiye ayrılıyor. Malum, faili bilinen demektir. Meçhul, faili bilinmeyen demektir. O halde Nasara iki bölümde inceleyeceğiz. Önce Nasara malum fiil. Fiili mazi ama malum bölüm var. Nasara, Nusre fiili mazinin meçhul bölümü. Meçhul, faili bilinmeyen. Nasara yardım etti bir erkek. Nusre yardım olundu bir erkek. Demek ki Nasara işi yapan kişi malum olduğu için buna malum sigası deniyor. Nusre yardım olundu. Filancı yardım olundu ama yardımı kim yaptı belli değil. Filancı öldürüldü. Öldürülme olayı oldu ama kim öldürdü? Katil kim belli değil. O durumda meçhul oluyor. Şimdi Nasara'nın ilk basamağı üste bakarsak müfret yazar. Müfret tek, tekil. Nasara ikinci sıraya geçince Nasara bir elif geldi bak sonuna bir elif geldi. Bu elif tesniye, ikilik. Arapçada ikil var. İki kişi ifade ediyor. Sonra Nasaru cemi. Üç veya daha fazla kişi ifade ediyor. Arapçanın Türkçeden farklılığı yavaş yavaş anlayacaksınız. Çok mana elde etmek için aşağı yukarı her manaya neredeyse bir kelime düşüyor. Demek ki müfredi Nasara, tesniye ikil, Nasara, cemisi Nasaru. Bu erkek içindi. Müzekker. Müennesi bunun, bak burada gayb deniyor. Gayb hazırda olmayan erkek. Burada gaybe deniyor. Hazırda olmayan kadın. Müennes dişi. Nasarat. Şu Nasara'nın sonuna bir T konduğu zaman müennesi elde edilmiş oluyor. Nasarat. Tesniyesi Nasarata. Tekrar T'nin sonuna bir elif geliyor. Nasarata. Cemisi Nasarne. Bir müennes dişi, iki dişi, iki, üç, üç ve daha fazla cemi diyoruz bunu. Bunlar gayb, gaybe. Yani gayb demek hazırda olmayan demek. Huzurumuzda olmayan. Bunları böyle sırayla geçiyoruz. Manalarına daha sonra değineceğiz. Sonra muhatap diyor yukarıda. Muhatap demek karşımızda hitap ettiğimiz kişi. Hitap edilen, karşılıklı konuşulan kişi. Burada müzekkeri için nasarat, nasarte, nasarte.
Müfret müzekker muhatap nasarte. Tesniyesi nasar tüma. Demek ki bak müenneste nasaret o T hareketsizdi. Şimdi ise T fetalı. Nasar tüma tesniyesi iki tane kişiye hitap ediyor. Nasar tüm cemisi tüm takısıyla beraber çoğul kişilere hitap ediyor. Bunlar hep erkekler. Muhataba dediği hitap edilen müennes dişiler. Nasarti bir kadına hitapta nasarti T kesrelendi. Nasartüma tesniyesi aynı müzekkerdeki gibidir. Fakat burada karşısında olduğu için kişiler karıştırılma olmaz. Nasartünne bu da cemi kadınlar, cemi dişiler, cemi avratlar diyoruz. İkiden fazla, üç ve daha fazla olunca nasartünne oluyor. Sonra nefsi mütekellim diyor. Konuşanın kendisi. Konuşan bir kişi ise ona vahde derler. Tek. Tek konuşan. Bunun için nasartü. Ben. Ben yardım ettim diyorsun. Nasarna biz yardım ettik. Bu da cemisi. Yani bir kişiyle beraber daha başkaları da var. Maal gayr. Yani konuşan kişi tek kendisi ise onun için nasartü tabiri var. Onunla beraber birkaç kişi daha varsa, bir kişi veya iki kişi daha varsa o zaman cemi sigası kullanılıyor. Bunda tesniye gerek kalmıyor. Konuşanlar için iki tane siga var. Nasartü, nasarna. Bu malum için. Bunlar da böyle anla anlama ezberlemeye çalış. Yani nasıl çoğalıyor? Nasara, nasara, nasaru. Elif, vav. Nasara T geliyor. Nasara ta, nasar ne? Nasar T. O T fethalanıyor. Nasar tuma, nasar tüm. Nasar ti, nasar tuma, nasar tüm, nasar, nasar na. Önce yapacağımız iş pratikleştirmek. Yani kalbimize, zihnimize bunun çekimini, sıygalanmasını, böyle sırayla okunmasını düzgün bir şekilde yerleştirmektir. İzahatını yapacağız sonradan. Bunun için meçhulüne gelelim. Mazinin meçhulü. Nusre. Nasara ne olmuş? Nusre olmuş. Nasıl olmuş? İleride. Bunun hususi bahsi gelecek. Biz sadece anlayabildiğimiz kadar ezber yapmaya çalışacağız. Nusre, nusra, nusru, nusret, nusreta, nusrne, nusirte, nusirtuma, nusirtum, nusirtü, nusirti, nusirtuma, nusirtünne, nusirtu, nusirna. Biraz yavaş şey yaparsak daha iyi anlarız. Bu da mazinin iki bölümü. Biri malum, biri meçhul. Bu taraf gayip, gaybe, muhatap, muhataba, mütekellim. Kısımlandırması böyledir. Bu şimdi mazi için. Bunun hemen benzeri muzari. Fiil muzari yani hal ve istikbal manası ifade eden fiil. Yensuru. Bu da ikiye ayrılıyor yine. Meçhul ve malum. Malumu yensuru.
Sonu ötüreli bakın. Sonra yensurani, sonunda elif nun tesniye ikilik alameti. Yensurune vav nun cemilik alameti. Bu gayb müzekkerler. Tensuru, tensurani, yensurne. Bu üçü gaybe müennes yani. Tensuru, tensurani, tensurune. Burası muhatap müzekker. Tensurine, tensurani, tensurne. Burası muhataba yani müennes için. Ensuru, nensuru. Mütekellim, vahde, mütekellim mâl gayr. Yapacağımız iş bunu gözden geçirip şöyle bir ezberlemeye çalışmak, zihnimize bunu yerleştirmek. Meçhulü yunsaru, yunsarani, yunsarune, yani ilk harfi ötreli oluyor. Yunsarani, yunsarune, tunsaru, tunsarani, yunsarne, tunsaru, tunsarani, tunsarune, tunsarine, tunsarani, tunsarne, unsaru, nunsaru. Bizim yapacağımız şey, işe başlayan kardeşlerimiz bu kelimeleri birkaç kere, 5-10 kere, 15-20 kere, zaten diyorlar 30 kere tekrar etse insan ezberler. Böyle bunu tekrar edeceğiz. Bu ikisini güzel yaparsak, bilhassa muzarinin çekimini güzel yaparsak, aşağıda gelecek olan birçok fiil ondan türetilmiş oluyor, ona benzetiliyor. Daha kolay olur ve bu altyapı, şu ikisi sağlam olursa diğerlerini anlamanız, ona kıyaslamanız çok kolay olur. Şimdi bütün kelimelerin aslı olan mastar. Mastar gayri mimi. Mimsiz mastar. Yani başında mim yok. Mim harfi yok. Nasran. Bu kelimenin mastarı nasran. Nasara fiilinin mastarı nasran geliyor. Tabi mastarlar kendi kaidemize göre değil de bu mastarlar Araplardan işitildiği şekildedir. Buna semai deniyor. Araplar bunu böyle kullanmış. Böyle zapt etmişler. Biz onlardan öğrendiğimiz için onların şeyine tabi olmaya mecburuz. Nasran mimsiz mastar. Şurada bakın müfret. Nasrani tesniye, nasratun cemi. Normalde mastarın tesniyesi cemisi olmaz ama niye olmuş onları ileride izah edeceğiz. Burada bizim anlayacağımız kitabın yazılışına uyarak kitaba göre gidiyoruz. Nasran, nasran, nasratun. Müfret, tesniye, cemi. Nasran yardım etmek. İşin aslı, yardım etme işi. Onun tesniyesi cemisi olmaz ama bizim çekimlerimizde kolaylık olsun ve ileriye hazırlık olsun diye kitaba böyle yazılmıştır. Şimdi buraya kadar mazi, muzari ve mastarı öğrenmiş olduk. Bizim yapacağımız iş bunları güzelce sırasını karıştırmadan düzgün bir şekilde tasrif etmeye çalışmamız lazım. Yani sıygalamak diyoruz buna. Türkçesi çekmek yani. Çekimlerini güzel yapmak lazım. Bunu çekim yaparken elimizi kullanacağız. Elimizde 3, 6, 9, 12, 14 tane bölüm var bakın. Şurası Nasıra'yı buraya koyduğumuz zaman Müfret. Nasara tesniye, nasaru cemi. Bu parmak müfret, müzekker, gayip için. Bu kelimelerin manası nedir? Bunları söyleyeceğiz. Burası nasaret, nasarata, nasarne, müfret, tesniye, cemi. Bu da müennes, gaybe. Burası muhatap, müzekker, müfredi, nasar te, nasar tuma, nasar tüm, nasar ti, nasar tuma, nasar tünne. Bu da müennesi. Bu müzekker, bu müennes. Şuralar müfret, şuralar tesniye, buralar cemi. Hep böyle bak, burası müfret, tesniye, cemi için. Burası nefsi mütekellim vahde. Konuşanın kendisi. Nasar tü. Burası cemi, konuşanla beraber birkaç kişi daha var. Yani cemi olarak topluluk halinde konuşuyorsalar. Nasarna. Kolay. Nasara, nasara, nasaru, nasaret, nasarata, nasarne, nasarte, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunne, nasartu, nasarna. Mesulü nusire, nusira, nusiru, nusiret, nusireta, nusirne, nusirte, nusirtuma, nusirtum, nusirti, nusirtuma, nusirtunne, nusirtun, nusirna. Muzare geçersek yensuru, yensuran, yensurune, tensuru, tensuran, yensurne, tensuru, tensuran, tensurune, tensurine, tensuran, tensurune, ensuru, nensuru. Yunsaru, yunsaran, yunsarune, tunsaru, tunsaran, yunsarne, tunsaru, tunsaran, tunsarune, tunsarine, tunsaran, tunsarne, unsaru, nunsaru. Çok kolay. Hiç korkmayın. Gayet kolay. Zaten nasara kelimesi yardım etti. Kim yardım etti? Allahu Teala yardım etti. Kime yardım etti? İlme başlayan yardım etti. O yüzden hiç korkmayın. Allah'ın yardımıyla bu işe girişelim. Dersleri kademe kademe işleyerek sitemize yükleyeceğiz. Oradan alıp kendinize de site kurabilirsiniz. Bizim sitemizden de istifade edebilirsiniz. Sağa sola duyurabilirsiniz. Böylece anlamadığınız yerleri de daha anlamanın daha kolay yöntemlerini de sorup mail atıp öğrenebilirsiniz inşallah. Allah razı olsun.